Bismillah diyelim. İsmail'im zaten sohbetlerde ne diyoruz? Alan. Aldığını zanneden çalan. Ne kadar okusak, işitsekse o kapasite bizde olmadığı zaman tam algılama, anlama. Yani imanın kuvvetlenmesi lazım. Hanefi mezhebine göre kemalate çıkmamız lazım. Kemalata ulaşırsın, tamamdır. Ondan önce sanılan olan insanın yapısı gereği okuduğunu, işittiğini tamam diyor, aldım diyor. Hatta öyledir ki alim olsan, ilmi alsa, zahiri insan gitse ilmini alsa, hoca olsa, şey olsa, anladın mı? Ne olursa olsun hop diye olmuyor. Hop diye olmuyor. Neden? İşte bundan dolayı. Çünkü o sanması ancak ne zaman seyda olacak, ilerleyecek, tasavvufa gerçek manada gönül verecek, seyli sülüğe girecek, sonra amel tamamlayacak, halife olacak. İşte o zaman tam kapasiteli alan olacak. Yani bunlar tabii şimdi bilinmiyor. Zannediyor işte iki şey olunca oluyor. Yok. Çünkü bizim bir Allah tarafından, onun katında, nazarında bizim kim olduğumuz var. Biz bunları bilmiyoruz. Biz bizce olan tarafına bakıyoruz. İki hadiste, bir ayette de başka bir sohbette e, kıymetli bir şey söyleniyor. O da üzerimizde var. İmanımızdan dolayı var. Hemen lak sanıyoruz kıymetliyiz. Öyle değil. Tasavvuf çok acayiptir. O yüzden yani insan bunlara ulaşmadıktan sonra yani Mürşid-i Kamil'in e, tasavvufiyetine Allah Celle tasallutunu ona verecek ki o senin ta tasallutunu alacak, tasavvufiyetini, işte o zaman insanın kalbi çalışmaya başlıyor. Kalp akıl dışındadır. Akıl bile hatta e, İslam dininde belli yerden sonra çok kullanmayacaksın aklı. Hani on dört on beş yaş aklı bağlı diyorlar ya, ona o zaman kullanıyorsun ama örneğin Rabbil Alemin'i düşünürken, tefekkür ederken işte gönülle edeceksin. Akılla ne dersen şeytan gelir vesveseleri yapıştırır. Mürşid hakkında aynı. <coughs> Neden? Çünkü aklın da belli bir yere kadar gider. Niye? Senin hakikatin ilahi nazarda senin nefsinin hakikati senin hakikatindir. Ee, orada bitiksin ama sence akıllıyım diye geziyorsun. E zaten bizim bu sohbetler manadan dememizin maksadı gayeti bu. Bunla, bu, bu şimdi anlatılanlar. E bunlara akıl erdiremez.
Aldığını zanneden demek de zaten budur. Şimdi Türkçe konuşuluyor, iyi kötü bir şeyler anlaşılıyor ya, bunu insan tamam diyor, anladım diyor, ne var ki diyor. Öyle değil işte. İşte burası gönül işi. Gönülü çalışmadığı insanın, o da gönülü çalışana bağlanmak şartını koymuş Allah. Abdest gibi, namaz için abdest nasıl varsa farz, bir insanın da bizim gibi bir insanın, avamdan sonradan hidayete gelen insanların muhakkak Allah Celle Celaluhu bir veli kulunu o yüzden gönderir ki onun gönlü çalışıyor. O gönüle girdiğin zaman işte aklın seni kandıramaz. Yani nefsin seni kandıramaz. Nefis zaten akla e, musallat oluyor. E, şeytan zaten gizli kahraman nefsin. E, o da devreye girince akıl erdiremez hale sokuyor insanı. O zaman ne oluyor işte? İnsan felçleniyor. Esvelin oluyor. Hatları karıştırıyor. Kaideler hep böyledir. O yüzden bize mürşit lazım. O yüzden bize mürşit lazım derken edebiyatı değil. Lazım böyle lazım gibi değil. Gerçek manada lazım. Gönlüne alınmamız lazım. Gönlüne girmemiz lazım. Gönülünde onun o sırlar orada saklı. Yani Allah Celle Celaluhu'nun ee, ne diyelim ferasetli, idraklı bak, bakışı, nazarı orada saklı. İlimin güzeli orada saklı. Kapalı galiba oğlum ya.
Bakayım.
Öyledir bu işler yani, anladın kardeşim yani. O yüzden akılsız erdirmek iyi güzel değildir. Gönül işidir. İşte biz böyle diyelim ki bu, bu, bu muhabbetler, bu sohbetler unutma gönül işidir. E neyine bakacağız biz, a, akıl kullanmak istesek neye bakacağız? İlmi uyuyor mu uymuyor mu ancak ona bakabiliriz. Onda da e, ilim sahibinden öğrenmemiz lazım. Söylemleri alacağız da ilim sahiplerine söyleyeceğiz. Çok dikkat edelim o yüzden kardeşim.